İzmir'de yabancı askeri öğrencilere eğitim verildi. Uluslararası Harbiyeli Askeri Eğitim Atış ve Tatbikat Haftası etkinliği kapsamında onlarca farklı ülkeden gelen askeri öğrenciler birbirinden zor eğitimlere tabi tutuldu.
22 ülkeden 84 askeri öğrenci eğitime katıldı. Sızma parkurundan geçtiler, iskeleden denize atlayıp hayatta kalma eğitimi aldılar. İzmir'in Urla ilçesinde düzenlenen 4 günlük eğitimde yabancı askeri öğrencilere eğitim verildi. Bu yıl 8.si yapılan Uluslararası Harbiyeli Askeri Eğitime 22 ülkeden 84 öğrenci katıldı. Türk askeri öğrencileri ve subaylarıyla ortak yaşam koşullarında günlük faaliyetlerde bulunan öğrenciler eğitim gördü. Spor müsabakalarına katıldı. Yüzme antrenmanı yaptı, atış talimine katıldı. Öğrenciler eğitimlerinin son gününde sızma parkurundan geçti. Türk ve yabancı askeri öğrencilerden oluşan bir manga askeri öğrenci, mermilerin ve gerçek patlamalar eşliğinde parkuru başarıyla tamamladı.
Burada olmak için çok mutluyum. Yani 20'den fazla ülkelerden kadetlerle görüşmek, konuşmak çok iyi bir yani buluşma burada.